Ben Oyuncu Kedi Y T. Bugün Minecraft oynamıyoruz çünkü bugün keçi olacağız. Keçi olacağız. Evet. Duydunuz. Bakın böyle bir keçi olacağız. Böyle keçili ben istediğimizi yapabiliyoruz. Mesela oraya kırdım. Bu oyun size bir şey diyeceğim ama bu oyun o kadar güzel bir oyun ki. Ben bir de oh, oynarken çok beğendim. Buraya çıkalım. Burada bir şey var mı? Ona bakacağız. Bakacağız ilk. Çıkalım şuraya. Çok iyi. Bir oyun, böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like'larınızı ve abone olmanızı bekliyorum. Yani siz abone falan olursanız böyle videoları da çekeyim. Burada bir şey var mı diye baktım ama galiba yokmuş. Evet, önceki. Çünkü bir de öyle şeyler vardı. Bu sefer yokmuş. Aa, böyle başarılar falan. Ama bir de burada böyle keçi modelleri varmış. Böyle anlamadım da değişik şeyler varmış. Mesela böyle ceket varmış. Çok güzel. Çok güzelmiş. Bunu tak takmak istiyorum. Hemen buradan çıkalım o zaman. O zaman ben arkadaşlar bak izleyin. <coughs> Hani çok eğlenceli bir oyun. Mesela buralara girebiliyor muyuz? Aa, giremiyoruz ama. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Seni yalayayım şöyle. Temizlen. Duş almamışsın da yalıyorum seni, al temizlendin hadi. Aa, bunu götürüyorum. Attım şunu oraya. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dilime taktım bir de bu nasıl yürüyüştü az önceki? Peki iş öyle komikti ki. Galiba çiftlik yerindeyiz. Bunu, bunu at. Oh. Keçi varmış. Oh. <laughs> Çok iyi. Ay yerine bakın. Bakın yeni bir, bir eğer gibi bir şey gelmiş. Bu ne? Aa eğer. Aa, bu da varmış. Bu da çok güzel. O zaman ben pembe bot var. Ben mavi istiyorum. Buraya ne takabiliriz? Oo. Bu mu olsa yoksa bu mu olsa? Bence bu olsun. Bu arada böyle o bunlar karakter. Anladın mı? Bir de boynuzlarımız nasıl olsa <laughs> böyle olsun. Bence çok iyi bir karakteri var artık. Biz artık keçi değiliz, insanız. Ve şunu çok merak ettim. Araba sürebiliyor muyuz? Lütfen suyu olalım ya. Ha, süremiyoruz ama şöyle bir şey denemek istiyorum, evet. Doğru, evet doğru. Dilimiz bu kadar mı uzuyor gerçekten? Ne oluyor? Ay, araba binme. Ne?
Araba sürüyorum. <laughs> Araba sürüyorum ama bunu pek sürmek istemiyorum şu anda. Çok iyiymiş. Bu ne? Bir buna bir bakalım. Uçuyorum ama. Bir keçi olarak uçmak çok değişik. Değişik. Domuz var. Bom! İnsan var. Don. Arkadaşlar buna gideceğim. Şimdi çok iyi bir keçi olarak ben yılların keçi keçisi olacağız bugün. Iy, burada kaka var. Beni itme oraya. Bu adamı itmek istiyorum oraya ya. Gel. Gel bu sen. Gel sen. Gel sen. Şimdi tuttum adamı. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. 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 <laughs> Demiştim bana öyle kızarsan böyle oldu işte. Hiç, arkadaşlar hiçbir keçiye uymayın. Bakın keçi bile böyle gidiyor. Bu, bu şey çok komik ama. Şimdi diğer yerleri keşfedelim hemen. Ve okyanus varmış. Adamın dinamit patlatıyor. Dinamit patlayacak şimdi. Wow! Abi bir bilgi öğrendim. Bir de bu dinamitleri patlatabiliriz böyle dilimizle. E bak aktif tuşuna bastım. Oh! Abi ben şunu sürmek istiyorum ama. Diğer sefer sürmedim ama bu sefer süreceğim. Niye süreceğim? Çünkü aranızda çok merak edenler vardı yani eminim. Aranızda çok merak edenler vardı. Ama süremiyorum arabayı yani. Sürmek de çok zor <laughs> arabayı. O yüzden arkadaşlar pardon ama arabayı sürülmüyor yani. Araba sürülmüyor. Sürebilsek ben de süreyim. Ben de istiyorum. Bu da tanken gibi bir şeymiş böyle. Diğerlerine şuraya bakalım mesela. Giydik mi hatırlayamıyorum o kadar. Bak giymedik mesela. Burada bir yerler var mı? Dilimle açmaya çalışacağım. Yokmuş. Ha, şuraya bir sınır gibi bir şey koymuş. Oraya geçmek istiyorum. Bir de uçuyoruz. Çok iyi. Bu oyun. Böyle uçalım, zıplayalım. Abi gel sen. Sen gel. Hiçbir keçiye uymaman gerek. Keçiler sana doğru yolu göstermez. Bunu unutma. Seni şimdi dağdan aşağı fırlatacağım. Hiçbir keçiye güvenmeyeceksin bir sonra da. Aslında hiç yapmadığım bir şey göstereceğim sana. Patlatabiliyor muyuz?
Oo. Bakın arkadaşlar, bombaya patlattım. O yüzden hiçbir keçiye güvenmeyin. Güvenmeyin, keçiler sizi orada göstermez. Ben de çok o kadar değişik bir keçiyim ki. Zıplıyorum, ne varsa yapıyorum. Burada bir yol varmış mesela, ben burada araba bulursam onu süreceğim. Burada zıplama da çok iyi. Oo. Hadi be. Şu, şu arabalar biniliyor mu? Aa, araba. Bir keçi araba bulursa ne yapar? Bak kafamı da sıyırtıyorum oradan. Ya abi istemiyordum böyle olmasını ama fikir biter mi? Bitmez. Oyuncu kedinin fikri bitmez. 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 Hemen arabaya binelim. Arabamda açacağız. Seviyorum çikalamaça. Ama ben süremeyeceğim bunu şimdi. Nasıl süre... Niye süremiyorum abi? Ha, anladım şimdi. Böyle süreceğiz ama benim bunu öne getirmem lazım. Ha, böyle. Şimdi dilimi bıraktım. Bindim arabaya. Arabam dağıtacağız. Seviyorum. Çıkalamaça da olmuyor. Ben abi arkadaşlar illa koşacağız buradan ya. Ne olduğunu çok merak ediyorum yani. Bir kötü bir yola çıkmayalım da yani. Nereye gidiyorsak gidelim abi. Ay abi. Abi abi abi. Ne yapıyorsun? Bana mı çarpıyorsun? Bana mı çarpıyorsun? Bana mı çarpıyorsun abi? Araba hav. Dök ciddi dök dök dök. Şu trambolinde zıplayacağım şimdi. O ne? Bunun ne olduğunu biliyorum. <laughs> Ay, keçi simsiyah oldu. Keçi simsiyah oldu. Her şeyi simsiyah boyadım. Yine olmak istemiyorum ama. Ben bir daha olmayayım. Bir daha olmak istemiyorum. Bir daha olmak istemiyorum artık. Artık bir daha simsiyah bir şey olmak istemiyorum. Ve bununla zıplamak istiyorum. Oh, wow, wow, wow. Wow, çok güzel. Zıplamak, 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 zıplamak. Zıplamak. Ben burada hep mi zıplayacağım abi? Çok eğlenceli abi. Zıplamamam gerek. Daha değişik şeyler bulmam lazım. Bir keçi olarak. O ne? Müzik dinliyorsun. Benzini patlatabilir miyim?
Ay elektrik çarptırdım. Çok değişik burası. Elektro keçi oldum. Artık bir elektro keçiyim. Elektro keçi. E, e, elektro keçi oldum az önce. Aldım, aldım. Ama pat. Lan bom! Bu oyun çok eğlenceli. Arabaya bakalım, arabaya bakalım. Arabaya baktık, ben niye bakıyorum ya? Hemen gidelim şuraya. Gidelim, binelim. Bindik, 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 bindik. Uy. Ama araba sürmeyeceğim. Daha değişik şeyler bulmaya çalışacağım. Mesela burası varmış. Burası nereye gidiyor? Ben bunu önceden yapmıştım. Ha, ben aynı yerdeyim. Ha, ben aynı yerdeyim ya. Ben aynı yerde olduğumu unuttum. Şu, şuralara bakacağım. Şu pet yol. Ha, düşüyorum. Şuraya düşüyor. Bir de şurada bir ev varmış. Ona gideceğim. Acaba evde bir şeyler dağıtabilir miyiz? Böyle evde çok değişik planlarım var. Çok kurnaz planlarım var. Evde yapmak için. Abi şuralar çok büyük mesela. Bir de o evi ama o kadar çok merak ettim ki yani. Ama başka merak ettiğim bir şey yok. O eve gidiliyorsa o eve... Sen abi. Abi uçmak ister misin? Okuyorum bir an. Bu eve bakacağım şimdi, içinde gidiyordu inşallah. Oynama bir şey oldu. Burası ne anlayamadım ama eve giyilmiyor galiba. Öyle gidince de böyle şeyli oluyor yani. Mezarlık orası yani. Ev, ev falan yokmuş orada. Ay düştüm. Abi selam. Selam abi. Süpürme. Böyle bir keçi varken kim bir şey yapmak ister? Beni bahçeye aldınız ama al, almay almayacaksınız. Eve geliyor mu? Girmiyor. Hop, bunları ben dökeyim. Yandan. E bana bir şey yapıyor, yapma. Ne yapıyorsun?
Abi ne diyorsun abla? Teyze. Teyze. Teyze bak yanına geleceğim. Ay ben bu, benim buradan gitmem lazım. Bu, bu beni dövüyor çünkü. Ne dediğini anlamıyorum. Ne bastı ne? Balık tutuyor. Yapma yapma yapma. İtme itme. İtme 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 it. Anne önceki babaannemi teyzemi bile dövdü. Buradan kaçıyorum hemen. Onun evi orada. Bakın arkadaşlar bak bir keçi oldunuz. Keçi silmesini adamla ne yaptığını anlamıyor böyle. Oturuyor çok sakin ve bir anda ona böyle bir vuruyor, sonra kaçın böyle adam sizi de bulamasın. Bu ne la? Selam arkadaşlar. Aa bu heykel, keçi heykeli. Çok güzel bir heykel varmış. Başarılar mı ne kazanıyorum böyle? Bir şeyler kazanıyorum. Ben bir şey yapmayacağım buradaki adamla ya. Ne yapıyor bu adam abi? Ne yapıyorsun? Ha, su, su alıyorum. Su çok sıcak. Bakalım hemen şuraya. Bu ne? Ne aldığımı anlayamadım. Geta ne? Ben bir de kendi yerime bakmak istiyorum. He, benim yerime gelmiş. Bir de böyle keç... Ben yine karakter ayarlayacağım. Geta. Geta çok güzelmiş. Bir de çantamı da değiştireceğim. Alabiliyorsam başka bir şey yani alabiliyorsam şunu almak isterdim. Hep ne ya? Almak istiyorum ama ben bunu. Almak istiyorum. Bunlar nasıl kazanılıyormuş? Body. Böyle bu var takılı. Ya da da bu takılı. Bunu da alayım mı? Alabiliyor muyum? Yok. Alamıyorum ama burada da çeşitler var. Ama bu çok güzel ya. Domuz da varmış. Zürafa da var. Ama keçi. Ben bir keçiyim. Yani ben bir keçiyim yani. Böyle keçi olarak oynayacağız. İşim o. Şimdi buradan çıkalım hemen. <laughs> Ayaklarımdaki terlikler böyle hani denize falan gidilir. Sonra da böyle bir terlik geliyor ya, o terliğe benziyor. Bir de o terliğin tıpatıp aynısı benziyor ne demek. Yani gelin hemen şuraya falan da bir git gitmek istiyorum. İstiyorum.
Arkadaşlar diğer sefer de bunun gibi videolar atabileyim yani. Hep Minecraft videosu atmayacağım. Hep Minecraft videosu atınca atınca zaten bir yandan sık, sıkılıyorum ben de yani. Minecraft severim yani. Oynadığım bir oyun. Oynadığım bir oyun. Ama yine de böyle oyunları da seviyorum yani. Böyle çok değişik oyunlar var. Diğer sefer bunun gibi böyle keçi olma oyunu değil de değişik oyunlar falan videosu da çekeyim. Yani bence iyi, iyi yani. Böyle videoları da seviyorum. Seviyorum arkadaşlar. Biz bir yan, bir yandan gidebiliriz. Artık kaydı bırakabileyim yani. Doğru durdurabileyim. Artık video bitebilir de merak ettiğim bir şey var mı? Ona bakacağım böyle. Gezmeyeceğim. Merak ettiğim bir şey yok ama yine de gezeceğim böyle. Bir, belki bir şeyler falan buluyoruz. Ben şuraya falan gidelim mesela. Bu ne? Bu ne mesela? Bilmiyordum. Böyle şey, böyle şeyi. Oo, çok değişik. Ama elma alamadım nedense. Bir şey yapalım. Bu var, bu var. Ne olduğunu anlayamadım bunu. Zaten bu var. Bak. İşte bu var, bu ne? Böyle şeymiş. Petrol akıyor. Petrol. Petrola boyandım. Şimdi her yere petrol yapacağım. Bir de çok kayıyoruz. Drift atıyorum. Keçi drifti. Göremezsin abi. Hayatında hiç böyle bir keçi drifti göremezsin. Mangal mı yap yapıyorsun? Hamburger, hamburger. Ye yeniyor mu ya? Allah. Anca ben ne yaptım? Anca ben sırtıma beğeni mi aldım? Ne? Yanıma sırtıma az önce beğeni aldım bu arada. Aa, ben bunu biliyorum ya. Bunu bilmeyen yoktu yani. Bak şunu alıyor. Buna kafaya atıyor böyle. Her yer patlıyor bir anda burası. Bunu yapmayan yoktu yani. Bu oyunu oynayan falan varsa arkadaşlar, bir de bu üçüncü üçüncüsü yani ben bu oyunun birincisini önceden çok oynadım ama onu çekmek istemedim. Üçüncüsü daha güzel yani. Bakın mesela burası varmış. Keçi değil. Değil anlayamadım. Bir de bu patlıyor mu? Evet. Tam düşündüğüm gibi. Patlıyor. Patlayan şeyleri çok seviyorum. Ama baş... Abi bak, bak buna basınca bir de insan alabiliyormuşuz. Abi kapıyı aç. Bak adam bekliyor. Tuvaleti gelmiş hadi.
Şu arada çok kötü yıkmışız. Da ben bu marketi devireceğim. Devirdim, devirdim, devirdim. Kafa, kafa, kafa. Onu çok kötü bir patlama yaşandı. Abi ne yapıyorsun abi? Gel seni sırtıma alayım bari abi. Tıp tıs tıp tıs. Ay çekiyorsun. Niye çekiyorsun? Böyle bir keçiyi sahiplenmeniz lazımdı. Gittiniz beni sahiplenmediniz. Beni sahiplenseydiniz bunların hiçbiri olmayacaktı. Ay itfaiye geldi. İtfaiye abi, itfaiye süreceğim. Ay itfaiye süreceğim. Su fış kırıtıyor muyum? Şu anda itfaiye sürüyorum. Her yeri dağıttım. Elektrik yerlerini dağıttım. Çok değişik. Bir keçi olarak bunların hepsini yapıyorum yani. Bir de en çok merak ettiğim şeylerden biri. Gel abi. Polis mi? Polissin abi, evet. Abi sen polissin ya. Sen insanları tutuklarsın. Ben de bir keçiyim. İnsanları havaya uçurmayı seveyim. Dünyayı dağıtmayı seveyim. Bu bir insanla havaya uçacağım şu anda. Tıs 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 tıs. Hadi yine abisini burada bıraktım. Gelelim başka şey. Ne başka? Yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Yani bunun gibi videolar da çekeyim kanalda. Minecraft videoları da çekeyim. Çekeyim yani. Bunun gibi videoları da ben be- beğendim. Mesela bunu oynarken ben çok zevk aldım. İyi ki siz de çok zevk almışsınız da yani. Ben böyle videoları da sevdim yani. Normalde normalde Minecraft çeke, çekerdim ama yani şimdi Minecraft çekmek istemedim. Böyle bir oyun çekmek istedim yani. Arkadaşım söyledi, ben de bari çekeyim dedim. Çekeyim dedim arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bunun gibi videoları evet isterim yani. Like'larınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum. Arkadaşlar böyle yapmayın mesela. Videoyu iz, izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz yani. Videoyu iz, izliyorsunuz, kanalımı görüyorsunuz, videoları izliyorsunuz ama abone like yok. Yani ben bile uğraştım yani videoya. Video yani. Sizin gibi böyle videolar çekmek istiyorum. O yüzden like'larınızı, abonelerinizi bekliyorum yani. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. O zaman bye.